Dj Erman Fen10men kanalından merhaba. Finale son 8. sorudaki kağıt tarihi kategorisindeki soruda Çin'de M.Ö. 2. yüzyıla ait bugünkü modern kağıdın temsilcisi olarak sayılabilen eski arkeolojik parçalar bulunmuştur. Bu parçalar Çinli hangi isme atfedilir şeklinde bir sorumuz vardı. Lao Tzu bildiğiniz gibi Çin felsefesiyle ilgili bir kişi. Juan Şifran, Wan Chung ve Yu Min yine önemli isimler, Çinli mucitler. Ama A seçeneğindeki Cai Lun kağıdın mucidi sayılıyor. Bu soruyu sizlere kağıt tarihi kategorisinde sormuş olduk. Bugünün sorusunda ise sizlere literatür kategorisinde son 7 soru kala finale matematik sözcüğü ilk kez milattan önce 550 civarında Pisagor Okulu üyeleri tarafından kullanılmıştır. Yazılı literatüre girmesi Platon'la birlikte kaç senesinde olmuştur şeklinde bir sorumuz var. A. Milattan önce 390, B. Milattan önce 380, C. Milattan önce 370, D. Milattan önce 360, E. Milattan önce 350. Değerli YouTube takipçilerimiz, eğer ben bu soruyu biliyorum diyorsanız YouTube kanalımızdaki 493 numaralı soruda yorum kısmında cevap şıkkını açık bir şekilde yazabilirsiniz. Kanalımız DJ Erman Fenomen'e abone olmayı, görüşlerinizi doğrularımız ve yanlışlarımızla birlikte bizlere aktarmayı ihmal etmeyin. Ve büyük finale son 7 soru kaldı. Heyecan dorukta. Bakalım büyük finalde şampiyonluk kupasını kim kazanacak? Yorum yapanlardan da kısaca bahsetmek gerekiyor final öncesinde. Her sorumuza yorum yapan sevgili ilkokul arkadaşım Özgür ve kadim dostum, son zamanlarda tanıdığım, aynı meslektaşa sahip olduğumuz Onur, değerli eşim Gülcan, değerli oğlum Kuzey de kanal için birçok fayda sağladı. Ve değişik zamanlarda farklı kanallardan yorum yapan YouTube arkadaşlarım, YouTube'çu arkadaşlarım, bu sorularda heyecanımız dorukta da olduğu için dilimiz sürçüyor, kalplerimiz yerinde ters dönüyor. Ama bakalım nasıl bir sonuçla karşı karşıya olacağız. Dediğimiz gibi yorumları yapmışlardı. Tabi ilginç yorumlar da gelmiyor değil. Emeğinize sağlık, başarılar. Özellikle Telegram grubundaki Dinçer Bey'in kulakları çınlasın. Kulakları çınlasın ve bu emeğinize sağlık, başarılarla alakalı şeyleri bize aktarmıştı. Hiç unutmuyorum, sorularımızın cevaplarını verirken yani A seçeneği elma diye yazın diyorduk. Karşı taraftaki insan da o şıkkı soruyu okumadan bizlere cevap veriyordu. Ama soruların özelinde her zaman bir akımın, bir ekolün, bir emeğin olduğunu, o soruya her zaman doğru cevap vermenin ya da yakın cevaplar vermenin önem getirdiğini çok iyi anlamıştık değerli YouTube takipçilerimiz. Buradan destek veren ve vermeyen herkese sonsuz teşekkürler. Ve değerli YouTube takipçilerimiz, 500. soruyu gördükten sonra kolay bir soru olacağını tahmin ediyoruz. Yorumları aşağı atıyorsunuz. Yorumlar arasında yapacağımız çekilişle son 7 soru kala finale şampiyonu belirliyoruz. Para ödülünün miktarını söylemiyoruz. Ertesi gün hesabınızda sizlerle bu para buluşacak değerli takipçiler. Lafı çok çok fazla uzatıyorum. Uzun süre çünkü emek gösterdik. Hep 1-2 dakikalık videolarımız vardı. Sizlere veda mahiyetinde bu uzun videoları hazırlıyoruz artık. Çünkü kritik kulvarlara girdik. Yeni bilgi yarışması sorularında sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Esen kalın.